Atatürk'ün sahile çok yakın bir noktada yükselen heykeli. Şehirden biraz açılınca her taraf bir bahçe görünüşündedir. İşte Mersin. Cenubi Anadolu'nun incisi olan bu güzel şehir, aynı zamanda turistik bir merkez olarak da bugün büyük bir ehemmiyet arz etmektedir. Mersin eski, çok eski devirlerden kalma tarihi eserlerle kuşatılmıştır. Mersin Limanı bugün Cenub'un en işlek ve Türk mahsullerinin çıkışı için en emin bir kapı halindedir. Yolcu iskelesi. Limanda tahmil ve tahliye faaliyetine günün her saatinde geniş ölçüde rastlamak mümkündür. Aynı zamanda büyük bir portakal bahçesini andıran bu güzel şehir tam bir sayfiye manzarasındadır. Mersin'in sahil boyu yer yer serpilmiş palmiyelerle süslü olarak uzayıp gidiyor. Palmiyeler bu şehre ayrı bir renk ve hususiyet katmaktadır. Palmiyelerin ve yemyeşil ağaçların cennetleştirdiği muntazam yollardan portakallıklara doğru gidiyoruz. Şu dallarda gördüğünüz portakallar en modern usullerle aşılanmış ve bu suretle hususi bir nefaset kazanmıştır. Bu bahçeler senenin her üç mevsiminde de bol miktarda meyve vermektedir. Portakaldan başka greyfurt, limon ve mandalina da yetiştirilen başlıca mahsullerdendir. Bahçelerde böyle toplama mevsimlerinde muhtelif ekipler çalışmaktadır. İşte dallardan toplanan portakallar şimdi sepetlere doldurulmuş ve kağıtlanma, daha sonra da ambalajlanma yerine getirilmektedir. Mersin, vitaminin bolluğuyla meşhur cennet hurması Yeni Dünya ve Murt gibi yurdumuzun başka yerlerinde çok az bulunan müstesna meyveler de mebzulen yetiştirmektedir. Fakat portakal bunların hepsinin üstünde bir mevki haizdir. İrilik ve ufaklık bakımından yapılan tasniften sonra portakallar muntazam şekilde sandıklara yerleştiriliyor.
Bu sandıklar şimdi yurdumuzun en uzak köşelerindeki vatandaşlarımıza kadar eriştirilmek üzere kamyonlara yüklenmektedir. Miladın ilk yıllarında ve daha sonraları Hristiyanlık mevzuunda çetin din ve mezhep muharebelerine sahne olmuş bir bölgedeyiz. Burası Mersin'in 7 kilometre batısında ve sahildeki asfalt yol üzerinde bulunan Viranşehir harabeleridir. Milattan önce kurulmuş olan bu şehir az sonra devamlı çatışmalar neticesi bir harabe haline gelmiş ve bu harabeler son kalan sütunlar, mezarlar ve lahitler halinde zamanımıza kadar erişmiştir. Sütunlar o sıralarda Pompeiopolis denilen şehirdeki mukaddes cadde manasına gelen Via Sacra'ya aittir. Bugün dalgalar altında bulunan ve ancak cezir zamanlarında görülen bir liman harabesi de bir zamanlar bu şehrin yüz binlere varan bir nüfusa sahip olduğunu tespit etmektedir. Viranşehir'de Romalılar devrine ait lahitler ve çok kıymetli tarihi eserler mevcuttur. Bir ara bu bölge Selçukilerin de nüfuzuna girmiştir. Şu gördüğünüz türbe Selçuk devrinde şehit olmuş Sinan Paşa adlı bir cengavere aittir. Akkaya'dayız. Burada da eski Roma ve Bizans medeniyetine ait çok kıymetli eserler göze çarpıyor. Asırların insafsız törpüsüne rağmen hala ayakta duran abideler eşsiz kıymete haizdirler. Kız Kalesi denilen adacığın bulunduğu limanda Romalılardan kalma bir başka harabedeyiz. Bir zamanlar Korigos ismindeki bu harabelerde iki büyük kale bulunmaktadır. Kalaların içindeki eserlerin bazılarında Selçuk tarzında yapılara da tesadüf edilmektedir. Bu bölgenin Romalılardan sonra Selçukilere geçtiğini tespit ediyor. Kayaların oyulmasıyla meydana gelmiş evler ve kovuklar. Bunlar çok eski devirlerden kalma eserlerdir.
İşte Kız Kalesi uzaktan göründü. Korigos limanının sonunda bulunan adanın üzerindeki kaleye bu isim veriliyor. Selçukların himmetiyle sonradan tamir edilmiş olan kale bugün dahi kullanılır bir haldedir. Civardaki halk bu kalenin efsanelerini hala yerli masal değerinde muhafaza etmektedir. Bu sahiller her vakit ilim adamları için mevzu olmuş ve meşhur İngiliz arkeologlarından Lord Ronald Shaw 1911'de yanında bir tetkik heyeti olduğu halde gemilerle gelerek bu harabelerin ortasında kamp kurmuş, günlerce tetkiklerde bulunmuştur. Kız Kalesi'ne denizden giden tatlı su kanallarına da tesadüf edilmiştir. Şimdi Tarsus'tayız. Mersin'in doğu kısmını teşkil eden Tarsus ilçesi baştan başa tarihi eserlerle doludur. İşte Donukkaya veya Dönüktaş. Büyük bir granitin meydana getirdiği bu kayanın içinde birçok oyuntular mevcuttur. Bir rivayete göre Sardanapal'in mezarı burada bulunmaktadır. Kasabanın ışığını ve bahçelerin suyunu temin eden büyük Tarsus Şelalesi ve regülatörü. Regülatörün ayrıca çok muntazam kanalları vardır. Bu kanallar birçok meyve ve sebze bahçelerini sulamaktadır. Bugün tabiatın hiçbir lütfunu esirgemediği İçel, bir ticaret şehri olduğu kadar emsalsiz bir kür ve turizm merkezidir.